Merhaba arkadaşlar. Bugün AZScreenRecorder'de nasıl video atılır göstereceğim. Öncelikle AZScreenRecorder'e gireceğiz. Şurada. Şuradaki 3 nokta değil. Üçgenliye tıklayacağız. YouTube var, Bluetooth var, haritalar var. İstediğinizden ben YouTube'a atıyorum. YouTube'a tıklayacaksınız. Burada böyle video izleyebilirsiniz. Başlık oluştur var. Herkese açık yapmanız lazım. Herkese açık yapmazsanız, liste dışı gizli yaparsanız o izlenme süreniz sonra videolarınız görünmüyor. İzlenmiyor. Şöyle AZScreenRecorder yazıp video yayınlayacaksınız. Ben öyle adını yazıyorum. Siz başka bir ad yazabilirsiniz. Şöyle az dur. Dur bir ya. Yazamadım. Şöyle büyük E böyle yapıp burada şu ama herkese açık yapın kesinlikle. Buradan sonrakine tıklayıp evet çocuklara özel, hayır çocuklara özel değil. Evet çocuklara özel yaparsanız yorum yapılamaz. Hayır çocuklara özel değil yaparsanız yorumlarınız yapılır. Şimdi hayır çocuklara özel ama herkes izleyebilir. Çocuk sonra herkes izleyebilir. Evet çocuklara özel yaparsanız videolarınıza yorum yapamazlar hiç kimse. Hayır çocuklara özel video yükle diyorsunuz. Burada şurada yükleniyor. Burası da benim kanalım işte. Bu videomuz bu kadardı. Bilmeyenler için gösterdim. Herkese bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay.